Gel yapar gelir geliriz abi, fark etmez ya. Sen al oradan bir tane eşya al, bir tanesi yap. Bırakırım ben. Tam üç tane büyük var, ben
Balıklar çok büyük ya.
Var var duruyor ya şeyde, arabanın içinde.
Güneşi de çok güzel.
Tamam. Al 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 ben bırakırım ya. Problem yok yani ya. Tamam, kusura bakma ya. Ya orada da o tarafta da hanımla böyle gezmeye çıkarız, bırakırım.
Yılın son günü
Fark etmez, ne olacak ya. Ayıp.
Karaköy'de Galata Köprüsü'ndeki balıkçılar mutlu bir şekilde balık tutuyorlar.
Yok yok, sen ben hallederim, sen merak etme. Allah.
Hava çok güzel, güneş açık.
Tamam. Tamam sen al, problem yok sen.
Radyo dinleyenler, balık tutanlar.
Yok, yarın sabah oraya bırakırım o zaman. Fark etmez. Nasıl istiyorsan benim için sorun değil ya. Tamam sen oradan üç tane al, ben yanında da üç tane bırakayım.
Evet, burası güzel balık.
Tamam. Tamam ona göre ben ayarlarım kendimi. Kusura bakma ya vallahi billahi. Yani aramasan hiç aklımda değil ha, yemin ediyorum. Çünkü sen bir de varsın ha. Evet. İlk defa böyle bir şey başıma geldi ya. Tamam hadi hayırlı uğurlar olsun. Sağ olasın. Tamam ben sabah bırakıyorum üç tane. Tamam hadi görüşürüz inşallah. Ya hayret ya. Nasıl böyle bir şey oldu? Var mı balık? Hmm, iyi istavrit olur.
Evet, yeni balık yakalandı. O başarılı balıkçı. Yani başarılı, iyi yakalamış.
Ne güzel.
Buradakiler bak
Bunlar da.
ne kadar güzel değil mi? İri istavrit.
Fena değil ama istavritler ya.
Yemler de evet evet.
Değil mi? Evet.
En güzel balık tutma yeri burası herhalde, güneş olmuyor.
Ha.
Çok rahat.
Rahat.
Evet, burada da
Aman pardon.
evet.
<laughs> Hayata bak, buradaki balıklar nasıl?
Ha, ne güzel ama. Ha.
Bunlar da hakikaten güzel. Hepsi canlı canlı. Çok güzel. Kişi, e, bu kişiler büyük bir ihtimalle sabahleyin beşte altıda geliyorlar.
Erken gelenler. Evet evet.
Balık tutmak da bir hastalıktır yani.
Ama ne güzel ama baksana ya.
Bir hastalıktır.
Ha?
Balık tutmak da bir hastalıktır. Ama güzel bir uğraş.
Sen ne diyorsun ya? Bu arada ha burada geçiş yeri olduğu için kimse yanaşmıyor buraya.
İstanbul'un şu güzel güzel tarafını görüyorsun değil mi?
Ama girilmez mi buraya ya? Allah'ını seversen ya.
Ne kadar güzel.
Tabii canım.
Harika.
Buraya ekmek dağıtım işim yok burada.
Bak bir helikopter geçiyor, görüyor musun?
Gelir mi? Hani nerede?
Karşıda. Çamlıca Kulesi var.
Evet.
Onun sol tarafında.
Göremedim ben.
Bak bak cam şey kuleye doğru gidiyor.
Tamam kuleye.
Kuleye doğru gidiyor. Bir de sol taraftaki camiyi görüyorsun değil mi?
Evet onu görüyorum.
Ne kadar güzel. Tam tepeye yapmışlar.
Belirgin gözüküyor.
Harika. Çamlıca Camisi değil mi? Boğaz Köprüsü'nün tarafında.
Şuraya bak ne güzel ya.
Kaçtan beri yakaladınız bunları? Sabah dokuz buçukta mı? Maşallah. Allah bereketini versin.
Sabah beşte yine uyandık, balığa devam.
Saat dokuz buçuktan itibaren
Dokuz buçuk mu? İyi yakalamış.
başlamışlar tabii.
O bayağı büyük gelmiş. Baksana.
Çok güzel.
Porsiyon çıkar işte.
Harika ya.
Nereye diyorum Allah sağlık verirse ekmek dağıtımı olmayacak ya.
Seneye bol bol gezersin.
Ben gelirim abi.
Allah Olur bakalım. Bak bak. Hamsileri görüyorsun.
Baksana. Her tarafı maden abi buralar.
Evet, çok güzel. Karaköy'deki balıkçılar ne kadar mutlular görüyorsun değil mi? Hava da güzel.
Herhalde canım.
Bu köprünün e, balık tutulan yerlerine bazı yerler çukurmuş. Burada balıkçılar biliyor onları. Özellikle e, o taraflarda tutmaya çalışıyorlar.
Ha, onlar, onlar bilenler dibe gidiyor.
Kurşun daha da e, derine gidiyormuş.
Bunlar genelde biliyorlar biliyor musun?
Akıntıları her şeyiyle
Şuradan şuraya yapıyorlar.
biliyorlar. Şu yani atarken mesela atarken çok dikkat etmek lazım.
Ha, balık.
Çünkü e, bu iğneler falan üzerine takılabilir.
Kanca değmiyor. Allah Allah.
Sabah dokuzda gelip de on beş yirmi tane balık tutmuş. Helal olsun.
İyi.
İyi balıkçı demek ki adam.
Var ama burada balık ya.
Var ha, burada her zaman olur.
Ha, herkesin herkesin bir şeyler var ya.
Var var.
Baksana hep dolu. Küçük de olsa büyük de olsa. Bir de balık yediğinin farkına varıyorsun ya.
Evet, çok taze. Evet. Karaköy'den Eminönü'ne doğru köprü üzerinden balıkçıların tutmuş olduğu yerleri sizlere gösterdik. Gerçekten çok güzel. Ha, burada da çok iyi balık yakalamış maşallah maşallah. beş kiloluk bidonların içinde maşallah.
Taraça.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Çok güzel. Kaçtan beri tuttunuz bunu böyle?
Nasıl abi?
Kaçtan beri tuttunuz? Yani sabah altıdan beri maşallah.
Sabah altıdan beri işte.
Allah daha çok versin.
Amin cümlemize abi.
Sağ ol.
Ya yazık o hayvana be. Taraça mı taraça mı diyorlar, şey diyorlar.
Evet. Traça, traça.
Ha tıraşa değil mi? Tıraşa.
İstavrit'in küçüğü oluyor.
Tıraşa.
Evet. Karaköy'deki balıkçıların tutmuş olduğu balıkçıların en son kısmına geldik. Eminönü kısmındayız. Karşımızda Yeni Cami. Şu anda şuraya da baktığın zaman harika gözüküyor. Önünde Nimet abla gişesinin önüne yaklaşıyoruz ancak yaklaşamıyoruz. Çünkü çok kuyruk var. Şu anda yüz metrelik bir kuyruktayız. İnşallah sonunda ulaşıp biletlerimizi alacağız.
İnşallah.
Herkese yeni yıl da hayırlı uğurlu olsun. Biletleri alana biletleri çıksın.
Nimet Abla gişesine elli metre kaldı. Geriye doğru bir baktığımız zaman geri tekrar doldu. İnsanlar çoğaldı. Tramvay durağına kadar kalabalık. beş on dakika sonra biletimizi alırız. Kuyrukta beklemeyenler için çevrede Nimet Abla gişesindeki de biletleri alıp e, insanlara satıyorlar. Kişiler beklememek için oradan da alabiliyor. Ancak biz de yaklaştık.
Gerek yok. Burayı açmana gerek yok.
Güvenlikçi de var. Şu anda güvenlikçi sıraya diziyor insanları. Arkaya tekrar baktık. Bu gerçekten çok kalabalık. Aşağı yukarı on metre kaldı.
Hadi yanım göster o ekmek yazıyor ya.
Tam bilet yüz lira. Yarım bilet elli lira. Çeyrek bilet yirmi beş lira. Gişeye geldik. Şimdi bilet çekişini yapacağız. Birer çeyrek alsak yeterli olur.
Hadi ya. Sen çeyrek. Eyvallah. Dört oldu.
Bir tane daha. Evet, hayırlı olsun, çekiyoruz. Çektik.
Biletlerimizi aldık.
Biletimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Milli Piyango bileti aldıktan sonra kapalı çarşıya uğramak olmaz. Evet. Fazla kalabalık değil. Tatil olduğu için öğleden sonra tatile girdiği için, yılbaşı tatiline girildiği için fazla kimse yok. Herkes gitmiş. Çeşit çaylarını.
Oraya niye gidiyoruz?
Eminönü Vapur İskelesi'nin yanındayız. Evet, şu anda balıkçılar, turşucular hepsi işlerini yapıyor. Gayet güzel.
Şey mi bakacağız?
Bir taraftan.
Ha, niye mi?
Evet. Bak, tarihi Eminönü turşucusu bak. Görüyor musun ne kadar güzel yapmış. Arka taraftaki dizaynı görüyor musun? Balıkçı dizaynı. Şu yakından bakalım biraz. Tarihi balıkçı. Evet. Ne kadar güzel.
Baksana şuraya.
Martıları görüyor musun? Evet. Kuyruğa girmiş insanlar.
Buyur abi, hoş geldin. Buyurun. Buyurun. Gelin böyle, gelin böyle, buyurun.
Sonra yeriz o zaman.
Dün
Yemeğe ne gerek var?
Galata Köprüsü'nden Karaköy mevkiine yürüyüşümüzü devam ettiriyoruz.
Haliç Köprüsü'nün üzerindeki balıkçılar kuzey tarafında tutuyorlar. Her iki tarafta dolu. Hava da çok güzel. Lüfer. Lüfer değil mi? Hı? Lüfer değil ya, diğer balıktan. Pullu balıktan. Pullu pullu.
Valla bu ikisine yüz elli milyon abi.
Ha? Vay be, çok
Evet.
Recep İvedik, Recep İvedik.
Olta balıkçıları balıklarını satıyorlar.
elli diyor.
Sana elli lira.
elli liraya satıyor.
Bak ben de sana diyorum ha, hepsi elli lira.
Satıldı abi. Al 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 al.
Buyurun efendim, buyurun.
Sipariş abi.
Al şöyle hepsi elli lira.
Balık, taze balık, taze balık, taze balık, taze balık.
Gel anne gel. Gel anne gel.
Taze balık, taze balık.
Sosyal medyaya dedim Fatih'ten yetmiş dört beş sene gezmiyor.
Evet. Bir balık geliyor galiba. Takılmış. Ama bir tane daha şey var. Balık var. Takılmış. Galata Köprüsü'ne ilerliyoruz. Balık tutanlar. Bir tane arkadaş tuttu. Evet. Maşallah. Hayırlı olsun. Çok güzel. Heh. Evet, balık tutanlar. Haliç Köprüsü'nün kuzey kısmına devam ediyoruz.
Alo Dicle.
Evet, büyük balıklar yakalanmış.
Onu da önceden alırsa artık o olur. İyi doldurmuşlar hep ya.
Evet, hep bayağı bir balık var demek ki.
Aa, bayağı var İstanbul'da.
Hı hı. Bu balıkçılık bir hastalık.
Evet. Güzel ama ya.
Gece gündüz geliyorlar.
Evet.
Gerçekten hastalık yani. Bak, hepsi canlı.
Evet, canlı canlı.
Ne kadar güzel. Evet, harika.
Ne yaptın?
Bir tanesi elli liraya satıyordu. Ee, aşağı yukarı bir kilo vardı.
Pek yok.
Evet, kaçıyor.
Aha geldi de.
Seyyar satıcılar kaçıyor. Belediye geldi. <laughs> Evet, karşı tarafa kaçıyor. Belediye indi. Şimdi kovalayacak. Kovalamıyor. Evet. Karşıdan devam ediyorlar.
Sivil gel değil mi? Yakalayacaksan yani öyle.
<laughs> Evet.
Göstere göstere geliyorlar ama.
Göstere göstere geldiler. Onlar da kaçtılar. Olsun. Onlar da iş yapsın.
Vatan.
Balığı yakaladı. Koydu yerine.
Bütün gelenler.
Bak bunlar bak yem satıyorlar.
Hı?
Yem, hamsi yemi, canlı yem.
Ha evet. Hazır ya onlar.
Evet. Aslında en güzel tutma yeri bence burası. Neden? Kuzey tarafı. Çünkü öbür taraf devamlı güneş.
Kalabalık. Kalabalık oralar ya.
Evet. Ya kalabalıktan öte burası fazla güneş almıyor.
Bir sürü yakalamış ama baksana sen ya. Ha bir de o var.
Şu köşede duracaksın. Daha güzel olur.
Evet.
Evet, burada da yakalamışlar. Çok güzel.
Hı, hı,
Balık eğer ağzı açıksa bil ki çok tazedir. Bugün balık tutanların aşağı yukarı herkes tutmuş vaziyette. Çünkü balık bu sene, bugün çok bol, bereketli olmuş. Vedat abi, pazardan balık alırken eğer balıklar ağzı açıksa böyle bil ki onlar çok tazedir. üç dört saat önce yakalanmıştır.
Allah Allah.
Tabii. O yüzden e, gözün kapalı taze balık diye alabilirsin. Ağzı böyle açıksa bil ki çok tazedir.
Ağzı. Ha, kapatma. Kapatmamışlar.
Aha.
Salı pazarından aldım. Ben şundan ufak verdiler bana. Hep ufak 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 ya.
Ufak evet.
Hep ufak ya.
Evet. Galata Köprüsü'ndeki balıkçıların
Bir saat geçiyor neredeyse. Ufak zorluyor adamı ya.
balık tutma anlarını görüntüledik. Tuttukları balık, balıkları görüntüledik. Ve kuzey kısmında da Galata Köprüsü'nün kuzey kısmında da görüntüleyip e, Karaköy tarafına geldik. Evet, şu anda Karaköy kısmına geldik. Geriye dönüp baktığımız zaman muhteşem bir görüntü arz ediyor. Bugün bu kadar.